Huawei P otuz Pro deneyimiyle birlikte Berk Can Dikeriz bugün stüdyomuzda, ofisimizde bizim konuğumuz oluyor arkadaşlar. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Gayet iyi. İyi görünüyorsun.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Siz de gayet iyisiniz.
Ne kadar çalışıyorsun? Yok canım, ben şimdi benim göbek görünüyordur yani. Hani
Ya korona süresinde hepimiz göbeklendik biraz. Yani şu anda günlük bir buçuk iki saat çalışmaya çalışıyorum.
düzenli olarak her gün.
Elimden geldiğince aksatmamaya çalışıyorum. Hafta içi aksarsa hafta sonu devam etmeye çalışıyorum.
Süper. Çok güzel, devam et bence, şey yapma.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ee, o konumuz değil, o yüzden hani hızlıca konumuza geçelim, şey P otuz Pro'ya geçelim.
Eyvallah.
Ama ondan önce Can bize kendini tanıtsın.
Evet.
Can'ı bir tanıyalım, bunu ne zamandan beri kullandığını bilelim, bundan önce neler kullandığını bilelim.
Evet abi.
Sonra P otuz Pro'ya bodoslama dalarız.
Tamam abi. O zaman ben senin gibi şöyle el işaretle gidiyorum.
Okey.
Abi ben Berk Can Dikeriz, yirmi dört yaşındayım. Ee, yazılım uzmanı olarak çalışıyorum özel sektörde.
Çok güzel.
Aynı zamanda da boş vakitlerimde e, şu video çekme işine merak saldım. E, bu telefonu aslında en çok onun için aldım.
Hmm. Tamam.
E, şu anda YouTube'da böyle küçük minik bir kanalım var.
Aa, çok güzel.
Hani şu sayılır abi.
Meslektaşız yani.
Hani sizin kadar değil, izinizden gitmeye çalışıyoruz.
Olur mu canım öyle yani? Orada varsak meslektaşız demektir.
Eyvallah abi. Bu telefonu ben geçen sene Ekim ayında aldım.
Okey yani e, ve şey çıktıktan çok da uzun bir süre sonra değil aslında.
Yaklaşık bir, bir yıl olacak abi. Değil.
Şöyle.
Yani bir beş altı ay ne kadar uzun bir süre sayılır bilmiyorum ama biraz fiyatının düşmesi biraz da yaşamış olduğum badirelerden dolayı aldım. Ee, daha öncesinde ben iPhone yedi Plus kullanıyordum.
Okey.
Ee, açıkçası çok da memnundum cihazdan ama yani bir yerden sonra Apple'ın bu bilgisayara bir şey atarken aynı ekosistemde değilseniz e, bir takım böyle sıkıntılar yaratmaya başlıyor size. İşte veri aktarımı yaparken problem yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Vesaire vesaire problemler olmaya başladı. Ee, bir de ben artık cihazı değiştirmeye karar verdim. Ne alayım, ne yapayım? İşte bir taraftan da diyorum ki YouTube'da bir şey yapabilir miyim? Hem aldığım cihazın parası o konuda da video çekerken hakkını versin diye düşünürken bu cihaza karşılaştım.
Tamam. Şimdi dur bir saniye, sana bir şey soracağım.
Evet abi.
Ee, senin YouTube kanalına nasıl ulaşıyoruz? YouTube'a Berk Can Dikeriz yazdığım zaman çıkıyor musun?
Evet abi, ulaşabiliyoruz.
Süper, tamam, çok güzel. Ne videoları çekiyorsun?
Abi benim daha çok videolar deneyim kapsamı altında teknolojik cihaz incelemeleri ve deneyimleri. İşte atıyorum bir maça gittik, orada hiç atıyorum locada izlememiştim, bir locada onu deneyimledik gibi gibi o tarz genel içerikler.
Okey, tamam, süper. Yani dünyada çok fazla örneği olan, aynen teknoloji yayıncılığı gibi bunun da çok fazla örneği olan bir tür.
Aynen öyle abi.
Peki sana bir şey soracağım şimdi. Biz P e, Mate'e kadar, bu en son Mate'e kadar Huawei cihazları, yani bu üst segment Huawei cihazları en çok video konusunda eleştirdik.
Evet abi.
E, P otuz Pro'da bu eleştirilerden nasibine düşeni alan son amiral gemisi Huawei cihazlardan bir tanesi belli noktalarda.
Evet abi.
Sen video için bir e, telefon seçeceğin zaman, işte iPhone'lar dururken, Samsung dururken filan senin aldığın zamana göre şöhreti çok da iyi olmayan Huawei'yi seçerken hiç şey yapmadın mı?
Evet abi.
Tereddüt etmedin mi?
Etmedim abi.
Süper. Neydi kaynağın neydi?
Şöyle,
Yani güvencen neydi?
bundan sekiz dokuz sene önce bir lisede şarkı yarışmasına giderken bir arkadaşın elinde Huawei cihaz vardı.
Hı hı.
Ya bu gerçekten inşallah o arkadaş bana ulaşır. Şu an ismini unuttum ama Veruj diye bir arkadaşım var. Onun yakın arkadaşı.
Ya bu cihazın, bu markanın ileride çok süsle yapacağını ben dile getirmiştim. Yani nitekim hani kendi adıma elbette şu an problemler olsa da hani Amerika Huawei arasında ama hani mutluyum çünkü beni hani yüzüstü bırakmadı.
Hı hı.
Seçerken de e, birçok cihazı inceledim. Ya Samsung'ların ekranında ve açıkçası bir Android cihaz olarak o kadar pahalı olması vesaire çok beni sıcak şey yapmadı. E zaten bir de Apple kullanıcısıydım. E, tekrardan Apple'dan Apple'a geçmek bana yine çok mantıklı gelmedi. Hani bir de e, Huawei niye olmasın? E, Çünkü genel böyle bir ekosistem yaratmaya başladı, hatta yarattı. Ve bunun da bence şu anda meyvelerini gün geçtikçe daha da çok yiyecek. E, yiyeceğini düşünüyorum.
Çok haklısın. Çok haklısın.
Hani her ne kadar çok insan dese de işte artık Huawei bitti, telefon üretmeyecek. Ben öyle düşünmüyorum. Bunlar bence bir takım böyle e, kulis lafları ki markayı kötüleme diye düşünüyorum.
Peki şimdi sekiz aydır P otuz Pro'yu kullanıyorsun ya yaklaşık.
Evet abi.
E, kanalındaki videoların çoğunu bununla mı çektin?
E, yaklaşık yüzde doksan beşini bununla çektim.
Okey.
Geri kalan yüzde beşliği de anneme almış olduğum Redmi Note sekiz Pro ile çektim.
Okey. E, memnun musun video şey performansının?
Fazlasıyla memnunum abi.
Seni üzdüğü herhangi bir şey var mı? Nokta var mı?
Yani şu zamana kadar hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmadı. Ee, ben genelde telefon detaylarında e, elimden geldiğince böyle makro çekim yapmaya çalışıyorum. Ve o makro çekimlerde hani beni üzer mi diye düşün, düşünüyordum. Ee, onu da hani bu sizde de kullanıyorsunuz zaten. Softbox'larla bir şekilde çözmeye hani çalıştım, hatta çözdüm.
Okey. O zaman e, P otuz Pro'nun video performansını merak edenler senin kanala gidiyorlar. iki üç tane video izliyorlar.
Evet abi.
Üzerine, üzerine başka bir şey söylememize bence gerek yok şey anlamında.
Yani güzel olur. <laughs> Bence hiç gerek yok abi.
Ama fotoğraf konusunu konuşalım biraz. Çünkü şu yüzden konuşalım.
Evet abi.
P otuz Pro hem çıktığı gün için hem bugün için bana soracak olursan, işte sen biraz önce makro fotoğrafçılıktan falan bahsettin.
Evet abi.
İşin içine şu benim hani bas çek fotoğrafçılık olarak adlandırdığımdan başka işte makroyu, geceyi, şunu bunu falan koyduğumuz zaman piyasadaki en başarılı telefonlardan bir tanesi.
Evet abi.
Ee, sen bilinçli bir fotoğrafçı mısın? Yani bilinçliden kastım manuel kullanıyor musun? İşte böyle bir ışık bekler misin? Güneş şöyle olsun, böyle olsun. Sabah kalkar yollara düşer misin falan. Nasıl fotoğraf çekersin?
Abi şöyle, daha öncesinde D S L R fotoğraf makineleri kullanmıştım.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi Nikon D yedi bin yüz, başka bir tanesi Canon'un D beş yüz elli.
Peki. Bunlar iyi fotoğraf makineleri.
Onlardan az çok aşinayım. Tabii.
Hı hı.
Hani bunlarla bu cihazı kıyaslayamam fotoğraf konusunda. Çünkü orada lens değişimi vesaire hani çok fazlasıyla ileri götürebiliyorsunuz kaliteyi. Ama bununla da elimden geldiğince dediğiniz gibi ışığı beklerim. Yani mesela bir fotoğraf çekeceksem şöyle bir bakıyorum binalara.
Hı hı.
Hani bir beyaz bir bina varsa elimden gelince onu arkama almaya çalışıyorum. Ya da bir ışık varsa onu arkama almaya çalışıyorum.
Okey.
Çünkü hani merceğe ışık gelip görüntüyü patlatsın istemiyorum. Kötü görüntü yaratsın istemiyorum.
Bilinçli bir fotoğrafçısın. Buradan onu anlıyorum.
Elimden geldiğince.
Yani arkaya beyaz bir binayı almaya çalışıyorum, arkaya bir ışık kaynağını almaya çalışıyorum demem bile bir şey dedik.
Evet.
Mesela ben öyle değilim. Ben görüyorum, çekiyorum. Bazen ha güzel olmuş diyorum, bazen de olmadı deyip yoluma devam ediyorum filan.
Eyvallah.
Ee, fotoğraflarından ne derece memnunsun?
Abi fotoğraflardan bayağı memnunum. Hatta ben yani arkadaki o bokeh efektini gerçekten hani çok iyi veriyor.
En çok neden memnunsun fotoğraf konusunda?
Yalan yok, birçok cihaza göre renklerle böyle oynama yapabiliyor. Bazen kontrastı çok sert oluyor.
Şeyken mi özellikle, e, e, açıkken mi yapıyor?
Aynen, A I'da bunu çok fazla yapıyor ama Pro moda alıp biraz böyle işte I S O değeri nedir, işte, e, diğer modlarda ışığı vesaire ayarlayayım derseniz burada bence sizi üzmeyecek bir cihaz.
Okey.
E, ben hatta buraya gelirken fotoğraflar çektim. Onları size iletirim.
Lütfen.
Hatta şu noktada bence fotoğrafları da gösterebiliriz de.
Zaten senin vereceğin fotoğrafları arkadaşlarımız bütün videonun içinde yayarlar. Sen bize verebileceğin kadar çok fotoğraf ver.
Eyvallah abi.
Ve mümkünse şey ver lütfen Can. Yani atıyorum makro çekimde olsun, içinde geniş açıda olsun, işte A I'nin öne çıktığı, renkleri abarttığı, eğer bir iki kare varsa o da olsun.
Hı hı. Elbette abi.
O hani arkama beyaz bina alırım, ışığa bakarım dediğin manzara bir şeyleri varsa öyle bir şeyler de ver.
Evet abi.
Bence arkadaşlarımız, izleyenlerimiz bol bol P otuz Pro'nun fotoğrafına doysunlar.
Bence de doymalılar. Gerçekten ya fotoğraf konusunda üzmeyecek bir cihaz. Hatta bizim şöyle bir teorimiz var. Bir yerde de böyle araştırırken gözüme çarpmıştı. Ya Huawei Mate serisi, Mate serisini bir e, daha da amiral gemisi olarak sunuyor. Ama P serisi sanki fotoğrafın İngilizce P kısaltması gibi.
Hı hı.
Bu P cihazları benim hani bildiğim mi diyeyim, bir duyum mu diyeyim, bir ya da arkadaşlarla aramızda konuştuğumuz şey genelde bu.
Ben öyle biliyorum. Hı hı.
E, yani o yüzden o takı olduğu için
Ya bu gerçek ya da çok büyük bir şehir efsanesi, ben de öyle biliyorum çünkü.
ben yani şehir efsanesi gerçeğe doğru da gidiyor olabilir.
<laughs>
Çünkü P kırk da şu anda sanırsam DxOMark'ta ikinci sırada.
İşte yakın zamana kadar bir de hani Xiaomi şeyi çıkartıncaya kadar.
Evet, Xiaomi'nin Mi on Ultra çıkana kadar ama ben yine de hani Huawei e, fanboy da demek istemiyorum ama bir e, kullanıcısı olarak e, fazlasıyla şey yapıyorum.
Yo, fanboy değilim, bu bence fena bir şey. Çünkü bak niye diyelim, telefonun Huawei, kolundaki saatin Huawei olduğunu görüyorum.
Evet abi, Huawei Watch G T iki abi şey tableti var.
Başka var. Tabletim var.
E, kulaklık var FreeBuds üç, bir de kablosuz şarj cihazım var.
Okey. Tamam, biz ona fanboy diyoruz zaten yani.
Öyle mi oluyor? <laughs>
<laughs>
Yani şöyle söyleyeyim, sevdiğim için alıyorum.
Bunu, bunu, bunu da, bunu da vereyim sana, tam olsun yani.
Yani aslında onu gördüğümde de zaten söylemiştim, alabilirim abi.
<laughs> Ay, çok güzel. Ee, markadan memnunsun ki ilk önce bunu mu aldın, onu sorayım.
Evet abi, ilk önce onu aldım.
Hangi sırayla devam ettin almaya?
Bunu aldım. Kablosuz şarj cihazı, e, kulaklık ki kulaklıktan önce yine Huawei'nin Türkiye'de satışı olmayan FreeBuds iki Pro'yu kullanıyordum.
Hı hı.
E, ondan da çok memnundum. Sadece biraz böyle kulakta oturma hissiyatı çok iyi değildi. O yüzden üçe geçtim. E, en son e, saat, tablet şeklinde devam etti.
Okey. Memnunsun ki devam ediyorsun. En son aldığın tablet mi?
Evet abi.
Ne, ne tabletin mi?
Evet abi.
Şey, MatePad aldın.
MatePad abi.
Okey.
Ya onu da şu an aslında incelemeye çalışıyorum. Onu da yakında ben de videosunu çekmeye çalışacağım.
Ha, senin kanalda. Okey, tamam, süper, çok güzel.
Evet abi. <laughs>
Ee, peki sana bir şey soracağım. Şimdi sen buna kısmen cevap verdin ama o konuyu bir açalım seninle.
Evet abi. Tabii abi.
Trump'ın Huawei'ye bu kadar takmış olmasını anladığım kadarıyla sen çok takmıyorsun değil mi?
Ben çok takmıyorum abi.
Ne bekliyorsun? Beklentin ne? Şimdi mesela işte seçim olacak bilmem ne filan filan ya. Ne görünüyor?
Yani bu seçimde bence yine Trump seçilecek çünkü geçmişe baktığımızda Amerika başkanlarının hepsi e, iki dönem başkan yapıyor, başkanlık yapıyor.
Çok ekstra bir şey olmadığı sürece.
Eğer Trump Aynen öyle. Hani ekstra süreç ben burada da olacağını düşünmüyorum. O yüzden hani bir önümüzdeki üç dört sene daha bazı şeylere tahammül edilip sonrasındaki yeni başkanın politikalarını da beklemek lazım ama yani bir şeylere böyle karar verirken yani bir kişi bir şeydi diye karar vermek çok mantıklı değil. Neticede bir yerde Amerika var ama diğer tarafta da Çin var. Dünyanın dörtte birini oluşturan bir nüfus var ve oradaki nüfus artık hani kendi özbenliğini almış durumda. Teknoloji konusunda, yapım konusunda, hız konusunda vesaire. Hani o yüzden ben e, hani biri bir şey söyledi, ben bunu kullanmayayım, e, kullanmama gerek yok diyen insanlardan değilim.
Ben Amerikan halkının biraz daha akıllanmış olabileceğini düşünüyorum. Geride bıraktığımız son bir iki yıl içerisinde ve belki hani o iki yıllık şey pardon iki dönemlik sürecin e, gide devam etmeyebileceği gibisinden çok küçük de olsa bir ihtimal kafamda var.
Evet.
Söylemiş olayım bunu.
İnşallah bizim adımıza da iyi olur.
Hem e, bunun da Huawei için çok iyi olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Yani çünkü aslında ben şöyle düşünüyorum. Zaten bir kanalı takip ediyorsan biliyorsundur.
Evet abi.
Huawei ile Amerika arasında bir sorun yok. Amerika ile Çin arasında bir sorun var. Ve Trump Huawei'den ısırarak kopartmaya çalışıyor işi.
Aynen öyle.
O Huawei burada şey olarak hani çerez niyetine arada hani filler tepişir çimenler ya, bence bir çimen gibi pozisyonunda.
Aynen. De bilmiyorlar ki bu çimen aslında kocaman büyüdü bir ağaç.
Ve Ee, ve bu saatten sonra zaten Huawei'nin de tekrar Google servislerine şuna buna falan dönmeyeceği çok açık ortada.
Evet.
Huawei Trump'ın inadı sayesinde birçok Amerikalı şirketin çok dişli bir rakibi ol, olmaya başladı aslında.
Evet abi.
Uzun vadede göreceğiz neyin ne olacak. Peki sana bir şey soracağım.
Tabii ki abi.
Şimdi sen bu telefonu aldıktan sonra iki tane daha Huawei üst segment cihaz çıktı değil mi piyasaya? Bir Mate çıktı.
Evet abi.
Sen aldıktan çok kısa bir süre sonra galiba çıktı.
Mate otuz Pro. Hı hı. Evet abi.
Yok kırk çıktı sen bunu aldıktan sonra.
Mate otuz Pro çıktı, P kırk Pro çıktı.
Öyle mi?
Tabii abi.
Ha pardon evet evet otuz çıktı.
Biz şu an Mate kırk Pro'yu şu an bekliyoruz önümüzdeki bir iki ay içerisinde.
otuz diye kırk, kırk diye niye işiyor? Yaşlı deme ver lütfen.
Yok estağfurullah abi.
Sen tam satın aldıktan çok kısa bir sonra Mate çıktı.
Hı hı.
Ondan sonra bu yıl içerisinde P serisinin yenisi çıktı.
Evet.
Hiç şey yaptın mı Can? Yani bir iki ay daha bekleseydim bu olsaydı falan dedin mi?
Hı hı. Yani Mate otuz Pro kullanan hiç arkadaşım yok ama P kırk Pro, P kırk Lite kullanan arkadaşım, arkadaşlarım var.
Hı hı.
Hani incelediğimde belki böyle anlık kullanımda çok fazla bir şey hissettirmese de çok teknik detaylara indiğimizde işte fotoğrafta ya da seste vesaire fark ettiriyor. Ama genel manada hani çok da bir şey demek hani doğru olmaz. Yani ben açıkçası memnunum abi.
Anladım. Şey modundasın yani, ben bundan memnunum. Öbürlerini de zaten çok denemedim.
Aynen öyle.
Bir de elde de bu var zaten. Memnun olsam olmasam ne olacak?
Olmasam da aynen öyle abi.
Kullanacağız bunu en nihayetinde. Öbürüne verecek para da yok bir şekilde.
Yani o kafaya taktıktan sonra olur abi.
Aha, oluyor, okey tamam.
Kafaya taktıktan sonra olur.
Ama gerek yok mu şu anda?
Hiç gerek yok abi.
Okey. Ben e, çok kısa bir süre öncesine kadar P otuz Pro'yu alayım mı diyen herkese al diyordum. Şu şartlar altında da büyük bir ihtimalle alayım mı diyen insanlara belli şartlar altında al demeye devam ederim diye şey yapıyorum.
Evet abi. Ben yine al derim abi, sen de diyeceksindir.
Burada şunu, tek derdim şu. Ben yılbaşında, yani yılbaşında Şubat filan gibi E, Huawei P otuz Pro'da çok güzel fiyat indirimleri görürüz diye bekliyordum.
Hı hı. Evet.
Ama işte ülkenin durumu, kurun hani bilmem neleri falan yüzünden hiçbir şeyde o indirimi göremediğimiz için e, bana niyeyse göreceli olarak pahalı kaldı gibi geliyor.
Hı hı. Evet abi maalesef.
Ama diğerlerinin fiyatlarına baktığımız zaman da aslında pahalı olmadığı çok net çıkıyor ortaya.
Hı hı. Evet.
Benim kafada sadece hani düşecekti düşmedi ya, onun şeyini kuramıyorum demek ki, dengesini kuramıyorum.
Evet abi. Ya ben orada şöyle bir öneride bulunabilirim.
Lütfen.
Ben zamanında hani çok ikinci el cihaz kullandım ve bence ikinci el cihazlar kullanılabilir. Yani biraz böyle kovalarsanız, yakalarsanız hani bu şu anda sıfırı dokuz binlerde. Hani işte ikinci elini iki yüz elli altı gigabayt kullanıyorum ben abi bu arada video vesaire için. Hani siz de yüz yirmi sekiz gigabaytını hani böyle ikinci el yakalarsanız belki beş belki altı bin lira. Hani bu rakamı söylemek insanlara çok kolay geliyormuş gibi geliyor ama hani günümüz böyle amiral gemisi isterseniz.
Ben başka bir şey söyleyeyim topu senden almak için.
Yok estağfurullah abi.
Ee, Huawei cihazlar bence henüz bu kur zammını da yemediler. O yüzden dokuz bin lira dediğimiz cihaza bugün pahalı diyenler yarın daha yukarıki rakamlardan o cihazı almak zorunda kalabilirler. Hani hatırlıyorsun iPhone on bir için ya yedi bin liraya bu cihaz alınır, yedi bin liraya bu cihaz alınır diyorduk.
Evet. Evet.
İnsanlar düşecek o zaman alırım diyordu.
Şu an sekiz bin dört yüz elli liralarda.
Düşmedi. Benzer bir şeyin burada da yaşanma ihtimali var. Unutmamak lazım onu da.
E tabi onu da unutmamak lazım. O yüzden işte ben de hani önerim ikinci elde temiz yakalayabiliyorsanız, bulabiliyorsanız garantili bir şekilde bence alabilirler abi.
Süper. Sen cihaza kefilsin. Ben bunu anlıyorum. Şey.
Ben cihazı fazlasıyla keyifliyim. Yani şimdi arkadaşlar aşağıda yorumlarda şey diyebilir, e, ya sen de işte buraya telefonu övmeye gelmişsin ama hani aslında övmekten daha çok ben yaşamış olduğum deneyimleri.
Okey. Şimdi Türk, Türk halkı, Türk halkının şöyle bir sorunu var Can. Biz bence bu tamamen ekonomik şartlar yüzünden şikayet etmeye çok alıştık.
Evet.
Yani her şeyden şikayet ediyoruz, her şeyden şikayet ediyoruz.
Evet abi. Maalesef.
Ve birinin bir şeyi beğenmesini de niyeyse içimize sindiremiyoruz bir türlü. Yani hani benim beğendiğim şeyi sen beğensen kıskanıyorum.
Evet abi.
Benim nefret ettiğim şeyi sen beğenirsen bu sefer de nefret ediyorum. Yani nefret ettiğim şey yüzünden senden de nefret ediyorum.
Aynen öyle.
Böyle e, bence e, zihinlerimiz biraz şey blurlenmiş durumda, bulanık durumda.
Bulanık. Evet abi.
O yüzden o tarz söylemlerin hiçbirisini şey yapmayacaksın tabii ki, kafayı takmayacaksın.
Büyük ihtimalle.
Çünkü sen memnunsan kullandığın cihazlardan kimsenin sana bence ya bu cihazlar iyi değil deme hakkı yok.
Evet.
Sen kullanıyorsun, sen memnunum diyorsun.
Aynen öyle.
Okey, iş bitmiştir o zaman şey olarak.
Ama şunu da söyleyelim. Şimdi o arkadaşları düşünerek onları da mutlu edelim. Yani bu cihazda hiç hoşlanmadığım şey yok mu? iki üç tane nokta var abi.
Say lütfen.
Bir tanesi daha önceki bir videolarda izlemiştim. O abi de söylemişti. P kırk Pro'su vardı.
Hı hı.
P otuz Pro'da da bu sorun var. Abi stereo hoparlör yok. Ya bu film izlerken falan böyle bir standa koyup izlediğiniz zaman hani burada gerçekten büyük bir eksiklik yaratıyor.
Üzüyor değil mi?
Bu üzüyor. Yani e, bir videoda görmüştüm sevgi nefret ilişkisi diye. Gerçekten bu cihazın belki de hani en kötü noktalarından biri bu. İkincisi kamera çıkıntısı.
Önümüzdeki dönemde bütün telefonlarda göreceğiz. O aşikar. Ama hani bence bunu azaltıp o kamerayı içeri yapıp telefonu kalınlaştırmak belki o da bir çözüm olabilir. En azından masada sabit kamera çıkıntısı, kamerası falan kırılan, böyle darbe alan bir şey olmaz. Hani bu da bir çözüm.
Arkasını söylüyorsun, kameranın arkasını söylüyorsun.
Aynen öyle abi. Hani bu e, bir de e, bazı zamanlar cihaz video çekerken ve oyun oynarken e, pilinden çok yemese de ciddi derecede ısınıyor.
Hı hı.
Sanırsam burada kablosuz şarj cihazının, o şarj adaptörünün arkadaki yerin e, sıkıntısı olsa gerek. Oradaki adaptörlerin bağlanmasıyla alakalı bir sıkıntısı olsa gerek. Çünkü bunu farklı cihazlarda, amiral gemilerinde atıyorum e, kablosuz şarj cihazı olmayan cihazlar denediğimde hani böyle bir ısınma yakalamadım.
Kablosuz şarj, öze-, şarj özelliği olan cihazlarda yaşanmış, yaşanıyor olabileceğini düşünüyorsun değil mi sonra?
Ben öyle bir teorim var.
Okey.
Hani yanlıştır doğrudur bilmiyorum. Ya da belki de benim telefonum bana diyor ki beni servise götür.
Bunu, bunu başka P otuz Pro kullanan arkadaşların yorumlarıyla öğreneceğiz ancak.
Yani birkaç arkadaşım da söylemişti var diye.
Onlarda da var mı yok mu diye yazacaklar.
Tabii buradan arkadaşlar da aşağıda yorumlarda Hardware Plus'ta belirtin.
<laughs> Okeydir. Can, ayağına sağlık. İyi ki geldin.
Eyvallah abi.
Ee, bitirelim artık videoyu. Konuşacağımız başka bir şey kaldı mı sence P otuz Pro ile ilgili?
Tabii ki abi. Yani benim diyecek bir şeyim yok abi. Zaten günümüz artık hani bütün teknolojiler ekran, işte kablosuz şarj cihazı vesaire, su dayanıklılığı, hani bunları zaten biliyorlar. Bu cihazı daha çok böyle kafasında şu soru işareti olanlar var. Onu sadece bir cevap verip e, kapatalım isterim ben. Hani P otuz Pro'da ya da P otuz serisinin hiçbirinde Google servislerine etkilenme yok. En çok genelde bana sorulan soru kullandığım zaman gördüklerinde ya da dışarıda söylenen dedikodular bu.
Hı hı. Çünkü bu telefonlar Trump o sorunu çıkarmadan önce piyasaya çıkan telefonlar.
Aynen öyle.
Şey diyelim, iyi mal diyelim, iyi telefon. Alanı, alanı üzmez diyelim.
Bence öyle.
Ben de öyle, ben de öyle düşünüyorum çünkü.
Kesinlikle.
Yani artılarını eksilerini bilerek alan adamı üzmez bu telefon.
Evet abi.
Ama sadece iyi telefon diye koşa koşa gidip alırsan her telefon seni üzer. Bir artısına eksisine bakmak lazım.
Evet.
Artıları eksilerinden daha fazla olan bir cihaz. Güle güle kullan.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ee, iyi ki geldin bu arada. Benim bildiğim kadarıyla bizim kanalda çok fazla P otuz Pro deneyim videosu yoktu galiba.
Bir tane vardı diye hatırlıyorum ama
Galiba, galiba bir ya da yani çok fazla değil. Yani böyle bir Xiaomi'lerde bolluk yaşıyoruz ya.
o bayağı var abi.
Öyle bir bolluğumuz yoktu. O yüzden iyi ki geldin, iyi ki geldin.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar lütfen siz de Can'ın yaptığı gibi h w p nokta com nokta t r slash sizin görüşünüz adresindeki formu doldurarak stüdyomuza konuk olun ve sizinle de birlikte sizin kullandığınız cihazı konuşalım. Sizin kullandığınız cihazın iyi ve kötü yanlarını sizden duyalım. O videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.